Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz Şia'nın sapık akidesinden bazı örnekleri vermek istiyorum. Çünkü gerçekten ben başta da çok derslerimizde özellikle üzerine dura dura söyledim. Dedim ki Şia'nın gizli bir istilası var. Şia'nın vahdet, o sahte vahdet anlayışının altında sadece Şiiliği yaymak ve Şiilik ekolünü bütün İslam coğrafyasına yayılıp ehli sünnet ve cemaati ortadan kaldırmak gibi bir stratejileri var ve bunun arkasında NATO'nun da, Avrupa'nın da, Amerika'nın da, İsrail'in de ve bütün devletlerin de olduğuna kanaat ediyoruz. Çünkü biz şunu doksan sonrası şunu anladım ki Amerika her fırsatta veya İran her fırsatta büyük şeytan Amerika dediği halde İran şeytan cumhuriyeti her geçen gün bu coğrafyada, ehli sünnet coğrafyasında, Lübnan'da, Suriye'de, Irak'ta hakimiyet alanını genişletirken Amerika'nın ve diğer devletlerin buna bile bile göz yumduğunu, çünkü onlara göre ehli sünnet idare edilmez, ehli sünnet kontrol altına alınmaz, ehli sünnetten taviz koparılmaz. Ama Şia istedikleri şekilde bir kişi ikna ettikleri takdirde diledikleri şekilde ne yapabilirler? İstedikleri ve diledikleri şekilde onları kontrol edebilir, onları yönlendirebilir, onları kendi egolarına ve heveslerine göre şekillendirebilir veya itaata zorlayabilir. Buna kanaat ettiler ki Amerika Irak'ta DAEŞ'le mücadelede Haşdi Şabi, Kasım Süleymani ile beraber operasyonlarda birebir o iki düşman bir araya geldi ve beraber operasyonları sürdürdüler. Ama aynı o iki düşman bu sefer Suriye'de farklı davrandılar. İşin garip ve farklı yanı ise Amerika şu ana kadar yaptığı bütün politikaları sadece İran'ı güçlendirmek, İran'ın bölge içerisinde, ehl-i sünnet ve cemaat havzası içerisinde Orta Doğu'da İran'ın güç kazanmasını, daha çok kök salmasına vesile olduğunu görüyoruz. Onun için bizim derdimiz, gayemiz bu değil. Keşke İran İslami bir cumhuriyet olsaydı, keşke İran iddia ettiği gibi vahdet ehli bir, bir, bir devlete sahip olsaydı. Yani ve ümmetin birliğini, vahdetini düşünseydi de kendi Şiiliğini devam etseydi bizim için hiç önemli olmazdı. Ama İran'ın amaç ve gayesi aslında vahdet olmadı. Sadece Şiiliği yayma stratejisinin adını vahdet olarak koymuş. Hatta dedim ki Daru Takrib Beynel Mezabiha, yani mezhepler arasındaki takli, e, farklılıkları gidermek için kurdukları müesseselerin bile mealcilik deizmi yaydığını, ehli sünnetin itikat ve inanç esaslarını hırpaladığını, bozduğunu, hatta içimizde mealcilik dediğimiz bu sapık fırkayı, sapık ideolojiyi sokan deizmi, deizmin sıçramasına, yayılmasına sebep olanın Şia'nın o sapık görüş ve inançları ve bize aşıladığı, zerk ettiği o zehirleri olduğunu söyledim. Aynı keza Kur'an'ın tahrif edildiğini, bed'a inancının, aynı keza rical, Recaat inancı yani recaat akidesi ve buna benzeyen çok şeylerle Şia'nın ehli sünnet ve cemaatın çok dışında olduğunu, aslında ehli sünnet ve cemaate muhalefet için her yola başvurduğunu, namazından ezanını, ezanından oruç veya namaz vakitlerine kadar her şeyiyle ehli sünnetle muhalefet ettiğini, hiçbir şekilde ehli sünnetin hiçbir görüşünü benimsemediğini, hatta ehli sünneti münafık ve kafir olarak gördükleri için onlara tabi olmayı, onları taklit etmeyi helal görmez, zıttını yapmayı emreder. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz ehli sünnet ve cemaat olan Müslüman müminlere diyor ki Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet edin. Şia'nın on iki imam inancının temelinde İmamiye dediğimiz, İsna Aşereyn dediğimiz topluluğun veya Caferiliğin temel kaidesi ehli sünnete muhalefettir. Onlara zıt davranmak, onlarla her şekilde hiçbir konuda ittifak sağlamamaktır. Onların Hümeyni'nin veya Ali Hamenei'nin veya Sistani'nin dillendirdiği Şiiliğin yayılması, ehli sünnetin uyutulması ve gizli istilanın, Şia'nın gizli istilasının ehli sünnet içerisinde yayılmasının zeminini oluşturmak. Zaten İran artık belli bir güce ve otoriteye sahip olduğu için bazı yerlerde açıkça kendi sapık düşüncelerini gizlemeden ortaya koyuyor. Mesela Ermenistan-Azerbaycan meselesinde İran'ın direktmen Ermenistan'ı tutması, bu konuda takiye yapmaması ve bütün Şiileri bir noktada Ermenistan'a entegre edip onların çıkarlarını gözetmeleri konusunda verdikleri fetvaları açık ve net olarak İran'ın aslında bu ümmetin Müslümanların maslahatını istemediğini, hatta kendileri gibi Şii olsun, İmamiye fırkasına tabi de olsalar kendi çıkarlarının, yani o Pers milliyetçiliğinin üstüne çıktığı zaman kendi din kardeşlerini, mezheplerinden olanları bile harcamayı göze alabildiklerinin açık belirtileridir. Zaten çıktı ortaya defalarca Taliban İslam Emirliği'ne karşı DAEŞ'in, IŞİD'in kullanılması gerektiğini, bu konuda onları desteklemek, yardım etmek gibi fiil, fiili planları olduğunu da bizzat Ali Hamenei'nin danışmanları, İran'ın siyasi bürokrasideki adamlarının açık itirafları var. Ve bugün bakıyoruz ki evet gerçekten Ermenistan'ın çıkarlarını İran kendi devlet çıkarlarından daha önde tutuyor. Zengezor bölgesinin hiçbir şekilde Ermenilerden alınmaması, Müslümanlara geçmemesi için neredeyse savaş durumuna teyakkuz haline geçtiğini de görüyoruz. Onun için kardeşlerim, bizim konumuz, meselemiz bu değil ama şu bir gerçek ve hakikattir. Yani ben her ne kadar bu meseleler üzerine duruyorsam da yani bir şekilde birileri benim bu sesimin kısılması, benim anlattıklarımın insanlara ulaşmaması için çalıştıklarını görüyorum. Hatta mesela YouTube'a video attığımız zaman videolar bin bin beş yüzü buldu mu anında birileri tarafından durduruluyor. Çünkü bunlar eqolojik medya dedikleri casusluk şebekesi, kirli ilişkileri olan Şii ağzıyla konuşan ve Şia'nın kurduğu bir casusluk şebekesi olan bu yapının tabiri caizse onlarda bir deyim vardır. Dostunu yakın, düşmanını daha yakın tut. Sürekli takip ettiklerini ve en ufak İran veya Şia ile alakalı veya Şia'nın sapık inançlarıyla alakalı bir video yaptığım zaman bu insanların toplu olarak Benim kanalları şikayet ettiklerini ve bu şekilde videoların izlenmemesi, hatta trendten düşmesi için çok güzel yöntemler geliştirdiklerini birebir şahit oluyoruz. Çünkü bir videoyu atıyorum, birkaç saat içerisinde bin bin beş yüzü buluyor. Ondan sonra bir anda sıfırlanıyor. bin beş yüzden sonra bir tane bile artım ve izlenim olmuyor. Çünkü direkt trendten düşürüyor. Onunla kalmıyorlar. Bir de izlenmeden de düşürüyorlar. Ki bunlar kendi küfürleri için bu kadar hizmet ederken bana da düşen elimden geldiği kadar ehli sünnet ve cemaati müdafaa etmek, Kur'an ve sünnete uygun olan İslam'ı insanlara anlatmak ve Şia, Şia'nın sapık ideolojisi ve bu ümmetin içerisindeki trolleşmiş Şiaları, kripto Şiaları deşifre etmek, onların fikir, amaç ve gayelerini ortaya koymak. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti eyleti bir sulhu İran'la yapıyorsa bile İran, şu, İran hiçbir zaman Türkiye'de siyasi alanını genişletme konusunda taviz vermez ve bu sulhun altında sadece Şii yayılımı, Alevi topluluğu içerisinde Şii yayılımı, Kürtler içerisinde Şii yayılımı, Müslüman Türk halkı içerisinde Şii yayılımı ve bence bu konuda İran başarılı mıdır? Evet başarılıdır. Şia başarılı mıdır? Evet başarılıdır. Çünkü hiç gözükmeden gizli bir istilalarını sürdürüyor. Biz farkında değiliz. Belki bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen sonrası bugüne kadar eminim Türkiye'de bir milyona yakın insanın ya İran sempatizanı olduğunu ya da Şiileştiğine kanaat edebilirsiniz. Eğer bu şekilde bu hızda eğer, eğer Suriye ve Irak savaşı ortaya çıkmasaydı, İran orada bazı e, Şii taassubunu ortaya koymasaydı ve ehl-i sünnet ve cemaate karşı zalimane, merhametsiz, vahşice davranmasaydı belki bugün o sessiz istila daha hızlı, daha güçlü, daha sesi gür bir şekilde sürecekti. Ama onların Suriye'de kalkıp kafir ve rıfazi, kafir gördükleri Nusayri topluluğunu tutup ehl-i sünnet ve cemaati kendilerine kardeş dedikleri İhvan gibi, Hamas gibi diğer cemaatleri bastırıp da açıkça ateist Esad'ın yanında yer alarak bir noktada Türkiye'deki İran'a sevgi duyan Müslümanlar içerisinde de bir noktada bir sevgisizlik, bir ilgisizlik, bir soğuma, bir de onların davranış ve şeylerinden uzaklaşma halleri yaşadılar. Ondan dolayı Ondan dolayı şu bir gerçek ve hakikattir ki kardeşlerim, yani gerçekten Şia ne kadar trendde, yani böyle ilerlemede zayıfladıysa da hala derinden derinden iki topluluk üzerinde ciddi anlamda Türkiye'de çalışıyor. Biri dediğim Zazalar, yani ehl-i sünnet ve cemaat olan bugün Bingöl, Diyarbakır çevresi veya Elazığ veya Malatya veya Kayseri veya Antep bölgesi, Adana'ya kadar o bölge içerisinde bir ciddi çalışması olduğunu biliyorum. E, aynı keza yurt dışındaki bizim Zaza kardeşlerimizin veya oradaki Sunilerin Şiileşmesinin amacında mut'a vardır, mut'a nikahı vardır. Orada fuhuşlarını rahat yapabilmek için Şiileşiyorlar. Sanıyorlar ki biz Şii olunca zinanın önü açılacak, haram olan bize helal olacak. O zihniyetle bunu yapıyorlar. Burada da işte Meşe'de mesela bazen sosyal medyada rastlıyorum, işte Batman'dan, Diyarbakır'dan böyle iki otobüs, üç otobüs kutsal yolculuğa başladık, Meşe'de yolculuk başladı, maneviyatımız güçlendi diyorlar.
Ama hepsi yalan konuşuyor. Emin olun Meşhed'de Ebu Lulu türbesinin orada mut'a nikah, nikahı veya mut'a zinası yapmaya gidiyorlar. Adını da kutsal yolculuk koyuyorlar.